Herkese merhaba. Ben Lüks Optik'ten İlkay Devekse. Bugün sizlere göz sağlığıyla ilgili çok önemli bir tanı yönteminden bahsedeceğim. Fundus floresein anjiyografisi, yani kısaca F F A. Adı biraz uzun gibi gelebilir ama aslında bu işlem göz dibindeki damarların detaylı görüntülenmesini sağlayan çok etkili bir yöntem. Peki ne işe yarar, nasıl yapılır, kimler için uygundur? Gelin adım adım hep birlikte inceleyelim. Öncelikle işlem oldukça basit ve ağrısızdır. Hastanın kol toplar damarından sodyum floresein adı verilen özel bir boya maddesi enjekte edilir. Bu boya çok kısa sürede göz damarlarına ulaşır. Ardından özel filtreli bir kamera yardımıyla retina damarlarının peş peşe fotoğrafları çekilir. İşlem yaklaşık on on beş dakika sürer. Acı, ağrı ya da iğne dışında rahatsız edici bir durum yaşanmaz. F F A'nin kullanıldığı başlıca durumlar: diyabetik retinopati, yaşa bağlı makula, retinal ven tıkanıklıkları, makula ödemi, retina yırtıkları ve delikleri, göz içi tümörlerinin değerlendirilmesi. Eğer doktorunuz retina ile ilgili bir şüphe taşıyorsa, F F A genellikle ilk önerilen tanı yöntemlerinden biri olur. F F A öncesi ve sonrası dikkat edilmesi gerekenler. İşlem çok basit olsa da dikkat edilmesi gereken bazı küçük noktalar var. İşlem öncesi göz bebeğiniz damlalarla büyütülür. Bu nedenle işlem sonrası birkaç saat bulanık görme yaşanabilir. Enjeksiyon sonrası cildinizde veya idrarınızda sarı renklenme olabilir. Ama merak etmeyin, bu durum tamamen geçici. Nadiren de olsa işlem sırasında hafif mide bulantısı, baş dönmesi veya alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Bu yüzden mutlaka bir sağlık profesyoneli gözetiminde yapılmalıdır. Peki bu yöntemi bu kadar önemli kılan nedir? İşte bazı avantajları. Retina damarlarında sızıntı, tıkanıklık ya da anormal damar yapıları çok net şekilde görüntülenebilir. Erken tanı sağlar. Özellikle diyabet ve yaşa bağlı retina hastalıklarında çok kıymetlidir. Yapılan lazer veya enjeksiyon tedavilerinin etkinliği bu yöntemle kolayca değerlendirilebilir. Kısacası hem tanı koyar hem de tedavi sürecini yönlendirir. F F A kimler için uygun değildir? Her işlem herkese uygun olmayabilir. İşte dikkat edilmesi gereken özel durumlar. Ciddi alerjisi olanlar, aktif astım hastaları, böbrek yetmezliği olan bireylerde dikkatli uygulanmalıdır. Eğer bu gruplardan birindeyseniz doktorunuza mutlaka belirtmeniz gerekir. F F A, retina damarlarının detaylı incelenmesini sağlayan güvenilir ve etkili bir yöntemdir. Özellikle diyabet, sarı nokta hastalığı ve damar tıkanıklığı gibi durumlarda erken tanı hayat kurtarıcı olabilir. Unutmayın, gözdeki birçok hastalık erken fark edilirse kontrol altına alınabilir. Şüpheli belirtiler varsa vakit kaybetmeden uzman bir göz doktoruna başvurun.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda bulunan Instagram adreslerinden ve YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.